Selam YouTube, ben Fatoş.
Selam YouTube, ben Berat. Ne yapacağız bugün?
Ee, bugün birbirimize sorular soracağız. Ee, ayrı ayrı ikimiz de soru hazırladık. O soruları soracağız ve bakacağız bakalım hangimiz daha iyi tanıyoruz birbirimizi.
Hı hı. O zaman taş kağıt makas kim başlayacak? Taş kağıt makas. Sen sor hadi bakalım.
Sen başlayacaksın. Ben senin başlamanı <laughs> seçiyorum.
Tamam. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Soruyorum. Doğum saatim ve günüm. Doğum saatim ve günüm.
Bir dakika.
Ne bir dakika.
Nereden bilebilirim hangi güne denk geldiğini?
Doğum saati ben sana hep söylerim. Söyledim bunu sana.
Hiç söylemedin.
Söyledim, yaz. Mızıkçılık yapma. Doğum saatim ve günüm. Haftada yedi gün var.
Asla söylemedin ya.
Salla. Ben yazıyorum. Ben yazdıktan sonra on saniyen var bitirmek için.
Gece mi doğmuştun sen? Hiçbir şey hatırlamıyorum şu an.
Bakmıyorsun değil mi?
Senin doğumun yedi saat falan sürdüğünü hatırlıyorum ben. Onu söylediğini hatırlıyorum.
yedi saat değil.
Kaç saat?
yirmi iki saat.
<laughs> O zaman ay bilmiyorum.
on.
Aklıma direkt bu geldi. Çok da çirkin yazdım.
Tamam, göster bak.
Gözükür inşallah.
Sabaha karşı beş salı günü.
<laughs> Alakası yok.
Cuma bir ne abi?
Cuma.
Ben öndeyim. Arkası karışır.
Arkasında. Hayır, benimki görünebilir aslında.
Seninki karışmaz benim. Sende sıra, hadi bakalım. bir sıfır öndeyim.
bir sıfır öndesin diye bir şey yok. Ben bilemedim, puan alamadım. sıfır sıfır şu an. Sen bile bilebilirsen öyle olacak.
Tamam hadi kafamı karıştırma.
Hmm. Küçükken oynamayı en sevdiğim oyun.
Hı hı.
Parkta.
Tamam. Biliyorum. <laughs>
Yazdım.
Tamam, ben de yazdım.
Bu ellerimi boyuyor.
Olsun. Göster. Terlik fırlatma.
Kum ebesi.
Kum ebesi ne be abi?
Ya gözü kapalı falan da deniyor. Değişik değişik isimleri var ama bir kişi ebe oluyor. Gözlerini bağlıyoruz ya da kapatıyoruz.
Körebe lan o.
Ee, olay şu, parkta oynadığımız için hani o kaydırakların olduğu yerlerde yere basmamak amaç. Ebe yere basamaz.
Uçuyorsunuz mu? Nasıl basamaz?
Ay pardon, sadece ebe basabilir. Geri kalan kimse basamaz yere. Yere basan ebe olur.
Ya git hadi be, uydurmuşsunuz.
Bilemedin. Ne uydurması?
Hayır abi, kum ebesini söyle. Kum ebesi ne be?
Ve gözü kapalı, tamam aynı şey.
Hadi hadi. Sallamışım oyun bana burada. En sevdiğim YouTuber.
Ee,
Favori YouTuber'ım.
bir tane biliyorum ama o mu acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Ay bu bak.
Oyun kanallarından değil.
O adam ne çekiyor bilmiyorum.
En sevdiğim YouTuber.
Ne oluyor ya değil değil mi?
Ne oluyor ya? Değil. Onu da seviyorum ama en sevdiğim o değil.
Ha tamam. Bu adam galiba YouTuber'dı. <laughs> Hiç fikrim yok. Ben küçük mü yazdım acaba?
Mehmet Üzüm.
Abi ne ya?
Uras ben ne oldu? Ne alaka? Dün duydun daha bunun ismini ya.
Hayır, bu adamı biliyorum sadece. Hep bunu söylüyorsun.
Tamam.
Bu adamı ağzından bir kere dahi duymadım.
Mehmet hocam sağ olsun. Mehmet hocam sağ olsun.
Hayır ya, bu gerçekten bu. Hep söylediği tek bildiğim YouTuber bu bak.
Mehmet Üzüm eğitimini aldım adamın.
Eğitimini almanla ne alakası var? Adamın adını nereden bileyim?
Doğru bu arada. Uras ben ne oldu? <laughs> Doğru.
Bildim ben bu arada.
Bir öndesin.
Dur yazayım da.
Kandıramadım, olmadı. Yapamadık. Başaramadık abi. Bu arada neden kelim?
<laughs>
Çok güzel açıklaması var.
Evet ama
Bunun videosunu çektik. Saçımı kesiyoruz diye video çekmiştik.
evet.
Ama ben videoyu kaydetmemişim. Kel olduğumla kaldım ama ayrı bir hava kattı. Dwayne Johnson havası.
Yani değişik oldu. <laughs> Yani zaten kestirecekti de bu kadar kestirmeyecekti. E, olsun.
Uçlarından aldı. Sağ ol abi, çok güzel oldu. Hadi bakalım sor.
Soruyorum. Ee, ben konuşmayı mı severim yoksa dinlemeyi mi severim?
Bunda ne var?
<laughs> Dinlemek.
Dinlemeyi sever.
Kendine bir artı at.
Bir bir oldu.
at. Bir tane artı at.
Bir bir işte, tamam. Ee, ayak numaram kaç?
Değişiyor ki.
Ayak numaram kaç? İki tane yazma hakkın var.
Doğru hatırlıyor mu acaba?
Hadi bakalım. kırk altı kırk yedi.
kırk beş, kırk beş kırk altı.
Değil.
Bildim bence. kırk yedi giydiğini ayrıca hiç duymadım.
kırk altı buçuk ayakkabım var ya.
Hep kırk altı giyiyorsun.
Tamam hadi yarım artıyı koy.
Ne yarım artı?
Tamam hadi ama kırk altı kırk yedi normalde.
Artı atıyorum.
Tamam sor.
kırk beş kırk altı bu arada hep böyle söylüyorum. Gerçekten şu an aşırı derecede kaypaklık yapıyorsun.
<laughs> Ne alakası var? Hadi sor.
Dur ben ne sordum? Ha, bunu sordum.
Sırayla gitmiyor mu?
Yo, karışık soruyorum.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ortaokulda en sevmediğim öğretmen.
Kolay.
İki tane var. İkisini de yaz.
Birini biliyorum, birini yazarım, yarım artımı alırım.
Adını bilmiyorum ama.
Adını ben de hatırlamıyorum.
<laughs> O zaman niye soruyorsun? Tamam.
Ve bir tane
Çok küçük yazıyor. Aa, dur aklıma geldi.
baktım şu an yazamaz.
Gördüm, çok küçük yazıyorsun bu arada. Resim öğretmeni.
Resim ve matematik <laughs> öğretmeni vardı bir tane.
Matematik öğretmenini kimse sevmez. Kendine gel.
Hayır. Bak diğer matematik öğretmenimi seviyordum. Bu kadını sevmiyordum.
<laughs> İyi bakalım. Bildim ama.
Tamam artı verdim hadi. Özellikle resim zaten.
E yani.
Ya hayır, bir tane dinci vardı. Herkesi böyle korkutuyordu kadın. Onu sevmiyordum.
En çok satın almak istediğim şey güncel olarak. Güncel olarak.
Al, ama aldığım bir şey dahil mi buna?
Değil.
Hayır.
Satın almak istedim. Özellikle iki gündür çok söylüyorum.
İki gündür çok söylüyorsun. <laughs> Her şeyi almak istiyor o yüzden şu an.
Beni suçlama.
Onu aldın ama onu yazmam bak. Bir şey aldın.
Aldığım bir şey değil. Almak istiyorum. Kamera değil yani.
Ha, kamerayı yazmıyorum o zaman. Bir sürü şey söyledin ki.
Bilemeyecek. En çok almak istediğim ne? Güncel diyorum bak. İpucu veriyorum. Güncel.
Ay benim ellerim her tarafım baksana ne oldu? Bu kalem akıtıyor.
Ya bir şey olmaz, yaz hadi. Bu silersin. Şey, yıkarsın.
Nasıl yazılıyordu bu? <laughs>
Mikrofon mu?
Mikrofon.
Mikrofon, mikrofon ne? Tripod.
Ya bak.
Bak, tripod söylemiyor muyum ışıklı tripodlardan?
Çocuk. <laughs>
Çocuk... Bak.
Bak oynamıyorum bak. Benim sinirimi bozma.
Oynamıyorum değil. Mikrofon demedim sana iki gündür. Kamera ve tripod diyordum.
Ya sürekli söylediği kamera ve mikrofondu yayın açtığı için. Şimdi gelmiş bana tripod diyor. Tripodumuz hala iş görüyor yani. Bir ayağı çukurda olsa da.
Bir ayağı şeyde be. Yüksekliğin üstünde. Tripod abi, iki gündür tripod diyorum ben sana.
Tamam ya.
Güncel olarak dediğimde video çekiyoruz diye.
Hadi Berat tamam ya.
Ya hadi. Bilemedim. Sor. Hızlı sor ya.
Beni en çok etkileyen kitap.
Tamam, yazdım. Ölüme fısıldayan adam.
Bin Öpücük.
Ne alakası var?
Bayağı etkileyici bir kitaptı bu çünkü. Hatta sen de okudun.
Biliyorum, okudum da öfa değil mi?
Efa'yı seviyorum ama Efa yani artık çıkarmıyor ve eskide kaldı.
Ey tamam. Bin öpücük çıkarıyor mu?
O bir seri.
Ha tamam, pardon.
İki kitabı var onun.
Tamam, bilemedim.
Kulağım siyah oldu mu?
Hayır.
Ee, bunu sordum.
Birbirimizi hiç tanımıyormuşuz <laughs> arkadaşlar.
Yo, ben iki tane bildim. En sevdiğim YouTuber'ı iki kere sormuşum ya.
Hayır.
Favori oyunum.
Tamam. Bunda da bak şeylik yaparsan var ya. Nasıl yazılıyor bilmiyorum. Minecraft.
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 Doğru yazmışsın. Evet, bildin. Sor.
İki bildim, iki bilmişsin. Ben üçüncüyü bildim şimdi, değil mi?
Evet.
Tamam. Ee, en sevdiğim yabancı dizi.
Kolay suyu döktüm bu arada ben masaya.
Hii.
Bir şey olmaz, bir şey yok, bir şey yok.
Git sil gel.
Bir şey yok, bir şey yok. Friends.
Prens.
Kolay.
Ee, berabere gidiyoruz.
Tamam.
Kağıtları da israf ediyoruz bu arada. Çok.
Yükselenim ve burcum.
Yükselenini kendin biliyor musun?
Biliyorum, baktım dün. <laughs> Bak ilk başta saatimi sormuştum. Oradan.
Sabaha karşı beşte ne bileyim ben şey ustası mıyım arkadaşlar?
Evet.
Şak diye bileyim yükselenini çıkartayım şimdi burada. Burcunu biliyorum. Bir zahmet.
De bir zahmet.
Ve e, yükseleni sıkacağım artık.
Sık.
Benim de sevmediğim şeyler.
Doğru sıktın bu arada, gördüm yazışından. Kova oğlak.
Kova oğlak.
Burcum kova, yükselenim oğlak.
Aynen.
Bildin. Sor.
Ay pardon, şunu kullanacağım.
Hadi bakalım.
Evet, bunu söyledim. Hayattaki, yani şu an hayatta olan en sevdiğim şarkıcı.
Hı hı. Hayattaki en sevdiğin şarkıcı. Bu hayatta mı bilmiyorum bu arada.
Oha.
Sezen Aksu.
Sezen Aksu.
Hayatta değil mi?
Hayatta yani.
<laughs> Bildim. Hobim. En çok yaptığım şey.
Hobim.
Hobi değil de en çok yaptığım şey.
Bilgisayar
En çok. Bak düşün. En çok yaptığım şey. İroni burada gizli. En çok yaptığım şey.
Yatmak. <laughs> En çok yaptığım şey derken
En çok ne yaparım ben?
benimle vakit geçiriyorsun. O sayılır mı?
Aa, en çok yaptığım şey. Hatta şikayetçiyim bundan. Sen de şikayetçisin. Yaz.
O zaman bu bir huy.
Huy. Değil de evet. Sayılır.
Ya o zaman ben bunu bir şekilde yazacağım ama açıklayacağım yani.
Tamam hadi.
Öyle yazın.
Bilemeyecek. Sonra bana çemkirecek. <laughs> Ben video sonunda dayak yiyeceğim.
Mızmızlanmak.
Kesinlikle hiçbir şey. En çok yaptığım şey hiçbir şey yapmamak. Sadece yatarım ben.
Abi bütün gün nasıl yatıyor? Yatmıyorsun ki bütün gün. Gidiyorsun bilgisayar oynuyorsun, dışarı çıkıyorsun, bir şey yap. Mızmızlanmak ayrıca en çok yaptığım.
Ne alakası var?
Ay ben niye bunu alamıyorum? <laughs> Ay neden böyle oluyor?
<laughs> Doğru.
Konuşuyoruz.
Doğru.
Ben bunu doğru sayacağım bu arada.
Seninki doğru.
Kendi cevaplarını kendi bilmiyor arkadaşlar.
Ben beni tanımıyorum.
Asıl ironi burada yani.
Bak bir ben var benden içeri. Ben bile tanımıyorum onu.
Ay git.
<laughs> Sor hadi.
Ha, ay.
Önce sor da öyle yaz. Bana bir sor.
<laughs> Buraya soru yazıyordum.
Manyak.
En sinir olduğum davranış.
Yazdım. Oo, bu kendini tanımıyor. Tanımıyor. Oo, yanlış yazdım ben. Yalan.
Bir, ona da sinir olurum da bir şeyin sürekli tekrar edilmesi.
Ya o da var da bence en çok yalan.
Yalan değil bu arada. Ya yalan. Yalan şöyle. Ee, ben ne dedim? En sinir olduğum, en sinir olduğum davranış dedim.
İnşallah videoda telefon titremiyordur.
Bir şeyin sürekli tekrar edilmesi bir davranıştır.
Yalan bence.
Yalan.
Yalan da bir davranıştır.
Yalan değil bu arada. Yalan gelmedi çok.
Tamam. Bilemedim.
Yazmıyorum.
Yapmaktan nefret ettiğim şey.
Oho çok şey yani. Yapmaktan nefret ettim.
Tamam, bu soruyu iptal et. Doğru, çok şey var çünkü.
Temizlik bir kere yani.
İlk evcil hayvanım neydi ve adı neydi?
Ha. Bir dakika. Civcivi sayarsan bak bozuşuruz.
Niye?
Civcivinin adını bilmem. Balık malık civciv mivciv adlarını bilmem.
E onlar da evcil hayvan.
Ya ben uzun süreli olanı söyleyeceğim.
Tamam. Baktın. Baktın yan gözle. Yan gözle baktın.
Ha civciv demişsin ya.
Tamam, ismini?
Ne bileyim civcivin ismini.
Bunu da bilmen lazım. Abi ne olabilir civciv ismi?
Sen koyduysan her şey olabilir.
Hadi yaz, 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 yaz. Yaz.
Ben onu yazdım.
Tamam hadi değiştiriyorum. Tamam.
Bu arada bu sadece senin değil benim yazdığım.
Tamam yazdım. Köpek bendis değil. İlk muhabbet kuşum vardı. Adı da Yeşim'di.
Köpek ben istedim ben ortak diye. Neyse tamam.
Bilemedin. Sor.
Hmm.
En sevdiğim renk.
En sevdiğin renk. İki tane var. Yok, bir tane var. Yeşil.
Siyah.
Yeşil de seviyorsun ama.
En sevdiğim renk siyah bu ama.
Üf. Tamam. En sevdiğim içecek.
Ha tamam. Gidip şimdi su deme. <laughs> Beni sinir etme. Oha, o kadar uzun ne yazabilirsin?
Ananas olan her şey. Ananaslı içecek ne görürsem alıyorum.
Bak. Bak bu oyunu burada bitiririm bak, beni sinir etme.
Evet.
En sevdiğin içecek Fanta.
Abi ne zaman bir ananaslı bir şey görsem alıyorum. En sevdiğim şey ananas.
Evet, videonun sonunda Berat'ın ölüm.
Ölüm fermanı. Ananas olan her şeyi seviyorum abi. Ananas olan her içeceği alıyorum. Biliyorsun. Soda içmem ben normalde ama ananaslı diye alıyorum.
Ya hadi tamam hadi.
Allah Allah, bilemedin.
Hadi tamam hadi.
Sor.
En sevdiğim Türk oyuncu. Bunu duymamışsındır benden çok fazla.
Oo.
Ama şu aralar favorilerimden bir tanesi.
Söylemedin ki şu aralarda.
İzlediğim, son zamanlarda izlediğim dizilerde vardı.
Türk dizilerinde.
Hı hı.
En son Cennet Mahallesi izledin sen.
Yazacağız hadi. Bunu bilemezsin bu arada. Sen zorlayacağım deyince ben de bu soruyu ekledim.
Ama inşallah doğrudur.
Kerem mi?
Hayır. Demet Akdağ mı? Akbağ mı?
Demet, ay değil.
Günsur.
Mehmet Günsür.
Bilmiyorum. Kim bu?
Ee, bu Atiye'de oynayan.
Ha, bilmiyorum. Tanımıyorum. Ee,
Şeylerde de oynadı ya. E, Unutursan Fısılda'da oynadı.
hatırlam. Ha şey, o yaşlı adam mı?
Ee, o değil.
Tombik. Onun gençliği mi?
Şey, onun gençliği. Nin?
Hey.
Hayır, onun gençliği de değil. Kız kaçıyor ya birisiyle.
Ha.
Hani sevgili oluyorlar.
Evet.
Ablası da aslında o işte o.
Evet. Heh, Kerem Bürsin'in yanındaki.
Heh, yanındaki.
Tamam. Ee, o zaman en son okuduğum kitap.
Tamam. Yazarını hatırlamıyorum.
Yaz.
Yaz.
Yaz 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 yaz. Sen de ka- nasıldı lan? Yaz yaz. Espri yapmaya çalıştım. Şarkıyı bilmiyorum, yapamadım.
Batırdım.
Sor, son sorum.
Kendimde en sevmediğim özellik.
Evet.
Bunu direkt şöyle yazayım ben ya.
İçe dönük olmak.
İçe kapanık, aynen.
Aynı şey. Bildim. O zaman beş tane bildim ben.
üç, dört, beş, evet. Ben iki, üç, dört, beş, altı bilmişim.
Eşit mi tanıyoruz? Sen beni daha mı fazla tanıyorsun?
Ben daha iyi tanıyorum. <laughs>
Bana ne?
Bak sen saçma saçma bilerek yanlış... Ay, ellerim mahvoldu ya. Ne yazıyorsun?
Like. Like istiyorum.
Yani saçma saçma şeyler yaptın. Çünkü kendin ikilemli cevaplar verdin. Bu arada o ünlüyü sormazdım normalde. Kendisi bana dedi ki zorlayacak sorular sordum bu arada.
Evet.
Bu ar- doğum tarihi saatini nereden bileyim?
Bilerek onu sordu.
Ben kendiminkini bilmiyorum.
O zaman bu videoda bu kadar. Ama biz kimiz diye ilk defa bu videoyu izliyorsanız biz kimiz kaynaşalım diye bir videomuz var.
Evet, oraya.
Yorumlara ve açıklama kısmına bırakırım o videoyu. Onu izleyerek bizi tanıyabilirsiniz. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ha.
Bir tane vuracağım, bayılacağım. Oh!
<laughs>